Merhaba arkadaşlar. Ben Berat. Bugün sizlerle My değil Clash of Clans oynayacağız. Ee, beşinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Clash of Clans'ımızın yeni serimize, yeni kanalımızda oynuyoruz. Evet arkadaşlar, başlayalım. Bakalım şimdi ilk önce bir birlik sayımızı onda on. Tamam. Şuraya bakalım. Hmm. Allah'ım yarabbim. Tamamdır arkadaşlar, saldırıya gidelim. Hmm, hmm. Move, bitch, get out the way, get out the way, bitch, get out the way. Bir dakika. Hmm, bu olur mu? Alır mıyım ben bunu? Hayır, paramı harcamayacağım demiştim. Alır mıyım ben bunu? Bunu. Hadi be. Aa, zafer, oley. Arkadaşlar yirmi tane askerimiz gitmedi. iki, dört, beş, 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 on beş askerimiz gitti. Allah belanı versin.
İksirimiz kalmamış ya. Azıcık iksir verin ya. İksir nasıl buluyor? İksir nasıl bulunur? İksir nasıl bulunur? İksir istenir. Ama istenmiyor ki iksir. İstenilmiyor ki. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iksirlerimiz. Hadi ya. Asker üret ya. Hadi ya, hadi ya, hadi ya, hadi ya. Dördüncü dakikada mıyız? Yok. Beşinci dakikada bitiririm ben. Hayır. Ya bunları kazacak param yok ya. Olamaz. Ben onlara niye bakıyorum ki? Bir türlü kasılmayacak şeylere niye bakıyorum? Of. Hadi be. Arkadaşlar ya. Neden böyle oldu? Neden böyle yapıyorsun? Ay. Kilotaros, kilotaros, Neyse bu videomu da burada bitiriyorum. Görüşürüz.